Herkese merhabalar. Sizleri kanalımda görmekten çok mutluyum. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugün de sizlere Türkiye'nin sevimli oyuncusu Akın Akınözü'nden en güzel paylaşımları sunacağım. Dizilerin başarılı ismi Akın Akınözü Hercai dizisiyle çok sevilmişti. Hercai dizisinden sonra Tuzak dizisiyle ekranlara geri dönen Akın Akınözü'nün yeni karelerini, muhteşem görüntülerini sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Kanalımda bildirimleri açmayı unutmayın.